TeknoMap'ten herkese merhaba. Bu videomuzda TaoTronics markasının SoundLiberty 53 Pro Wireless kulak içi kulaklığının kutu açılımını ve ön incelemesini yapıyoruz. SoundLiberty 53 Pro, SoundLiberty 53'ün biraz daha geliştirilerek piyasaya sürülen yeni sürümü diyebiliriz. Kutu üzerinde Pro ibaresini görmüyoruz. Bu sizi yanıltmasın. Biz de ilk geldiği zaman şaşırmıştık. Fakat yaptığımız araştırmalarda Pro ibaresinin kutuda yer almadığını gördük. Kutu üzerinde Pro ibaresine değinilmemiş olması artık SoundLiberty 53'ün yerini alacak yeni sürüm olmasından da kaynaklanıyor olabilir diye düşünüyorum. Şimdi kutu açılımımızı yapıp incelememize kaldığımız yerden devam edelim isterseniz. Kutudan garanti belgesi, kullanıcı kitapçıkları, 3 adet yedek silikon farklı boylarda, Type-C şarj kablosu. Önceki modelde micro USB şarj kablosu kullanılıyordu. Bu modelde geliştirilerek Type-C'ye çevrilmiş. Bu da önemli ayrıntılarından bir tanesi diyebilirim. Ve kulaklığın kendisi çıkıyor bu şekilde. Kutu çok değişmemiş. Eski modelle neredeyse aynı diyebilirim. Bu kutu içerisinde hem saklıyoruz hem de şarj edebiliyoruz. Kutudan çıkartmak oldukça rahat. Mıknatıslı bir yapısı var. Çok kuvvetli olmasa da. Burada kutunun şarj durumunu görüyoruz. Bu kutuyu şarj ederek bu kutu üzerinden kulaklıkları şarj edebiliyoruz. Bu kutu bir power bank görevini de görüyor bu şekilde. Hemen kulaklıklara bir göz atalım. Tasarım olarak bir değişikliğe gidilmemiş. Yani bir önceki modelle tasarım olarak birebir aynı. Her iki kulaklığı ayrı ayrı kullanabiliyoruz. Yani telefon görüşmesini her iki kulaklıkla da yapabilmemiz mümkün. Yine aynı şekilde müzik dinlerken de istersek tek başına yine kullanabilmemiz mümkün oluyor. Kulaklıkların üst kısmında dokunmatik bir panel var ve bu panelle cihazı kontrol edebilmemiz mümkün.
Kitapçığın yardımıyla fonksiyonlarına bakalım. Müzik başladıktan sonra soldakine bir kez tıklarsak sesi kısabiliyoruz. Sağdakine bir kez tıklarsak sesi açabiliyoruz. Her iki sağdaki ve soldaki panele iki kere tıklarsak parçayı durdurup ya da başlatabiliyoruz. Soldakine 3 kere tıkladığımız zaman bir önceki parçaya, sağdakine 3 kere tıkladığımız zaman bir sonraki parçaya geçebiliyoruz. Telefon görüşmesi geldiği zaman bir kere dokunduğumuz zaman sağdaki veya soldakine bir kere dokunduğumuz zaman görüşmeyi başlatabiliyoruz. 2 saniye basılı tuttuğumuz zamansa görüşmeyi sonlandırabiliyoruz. Kulaklığın Siri desteği de var. Kulaklık boşta duruyorken 2 saniye basılı tutarsak panele yardım alabilmemiz de mümkün oluyor. Şimdi telefonla eşleştirerek bir ses testi yapmaya çalışalım ve incelememize bu şekilde devam edelim. Evet, eşleştirmeyi yaptık. Şimdi örnek birkaç müzik parçasıyla test etmeye çalışalım. Şu anda maksimum ses seviyesinde, dışarıya çok ses verdiğini söyleyemeyeceğim. Ses seviyesi oldukça iyi diyebilirim. 230 TL'ye aldığımızı düşünürsek, yani fiyatına göre değerlendirecek olursak gerek bas gerek tiz kalitesi de fiyatının hakkını verdiğini düşünüyorum. Alo, selamünaleyküm. Kulaklık test ediyorum da sesim nasıl geliyor? Normal bir şekilde duyabiliyor musun? Şu anda kulaklıkla konuşuyorum. Net bir şekilde alabiliyor musun sesimi? Net bir şekilde anlayabiliyor musun? Tamam, bir dakika bekle, biraz daha uzaklaşacağım telefondan. Şimdi nasıl geliyor ses? Tamam, iyi, tamam. Tamam, şu anda uzaktayım telefondan. Şu anda nasıl? Bir 6-7 metre ilerideyim.
Tamam. Tamamdır, sağ olasın. Hadi görüşürüz. Hadi selamünaleyküm. Evet, telefon görüşmesini yaptık. Telefon görüşmesi sırasında karşıdaki bizi rahatlıkla duydu. Biz de onu rahat bir şekilde duyabildik. Telefondan uzaklaşmama rağmen seste herhangi bir değişiklik veyahut da kesinti olmadı. Yani görüşmeyi uzaktan bile rahat bir şekilde gerçekleştirebildik. Bu arada her iki kulaklık ayrı ayrı kullanılabiliyor demiştim. Her iki kulaklığı da ayrı ayrı görüşme için kullanabiliriz. Özetle telefon görüşmesi için gayet ideal bir ürün. Telefon görüşmesi için almayı düşünüyorsanız işinizi rahatlıkla görecektir diye düşünüyorum. Şimdi bilgisayarla eşleştirip oyun ve videolardaki senkronizasyon durumuna bir kontrol edelim. Evet, videoda herhangi bir senkronizasyon problemi yaşamadık. Yani gecikme olmadı. Sesle görüntü gayet uyumluydu. Film seyretmek amacıyla, video seyretmek amacıyla kullanılabilecek gözüküyor. Şimdi bir de oyunda test edelim. Evet, oyunda sesle görüntü uyumluydu. Herhangi bir gecikme yaşamadık. Oyunlarda da tercih edilebilecek, kullanılabilecek bir kulaklık. Hemen şarj konusuna değinelim. Kutudan şarj adaptörü çıkmıyor. Cep telefonumuzun şarj adaptörünü bu amaçla kullanabiliriz. Kutudan çıkan Type-C kablosuyla şarjımızı gerçekleştirebiliriz. Kutunun 500 miliamperlik bir bataryası var ve kulaklıkları 4 kere şarj edebiliyor tam doluyken. Kulaklıkların normal kullanım ömrü 6 saat, yani kesintisiz bir şekilde 6 saat kullanılabildiği belirtilmiş. Tabii ki bu kitapçığındaki belirtilen süre, vaat edilen süre, günlük kullanımda ne kadar bir süre dayanır? Şu anda test etmediğimiz için net bir şey söyleyemiyorum. Fakat 6 saat dayandığı belirtilmiş. Kutuda 4 kere şarj ettiğini varsayarsak toplamda 30 saatlik bir kullanım ömrü sunuyor bize. Kulakta oldukça rahat bir duruşu var. Kullandığım süre zarfınca herhangi bir düşme olmadı. Yürürken rahatlıkla kullanılabilir. Fakat koşu yaparken, spor yaparken düşme ihtimali var diye düşünüyorum. Yani o kadar çok sıkı değil. Koşu yapacaksanız bu kulaklıkla tabii ki herkesin kulağına göre değişir, yapısına göre değişir. Fakat düşme riski var diye tahmin ediyorum.
Evet, genel olarak değerlendirecek olursak bir önceki modeldeki eksiklikler giderilerek tam anlamıyla bir fiyat performans ürünü haline getirilmiş diye düşünüyorum. Gerek bas kalitesi, gerek tiz kalitesi, gerek ses seviyesi gayet tatminkar. Telefon görüşmesini de çok rahat bir şekilde yapabiliyorsunuz. Almayı düşünenlere tavsiye edebileceğim bir ürün. Sizin de bu konuda görüşleriniz veyahut da yorumlarınız varsa lütfen aşağıda belirtin. Kanalımıza abone olmayı lütfen unutmayın. Hoşça kalın.